Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna sahaba vel hayru fil cemiyye. Bu üç ayların ikincisi de mübarek Şaban Muazzam. O da geçti, hemen az kaldı. İnşallah Ramazan'a yaklaşıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda tekarüb zaman derdi buyurmuş. Zaman hızlı geçiyor, geçmesini işaret ediyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zamanı hemen birden geçiyor. Daha geçen seneki üç aylar Recep, Şaban, Ramazan'ı yani bitmiş gibi bakıyorsun, birden gelmiş. Bundan sonra da hac da geliyor. O da gene aynı şekilde birden günler geçiyor. Onun için fazla ümit, tulul emel diyor Peygamber Efendimiz. Yani çok uzun yaşayacağım, edeceğim demeye insanı demek insanı hüsrana uğratır. Vakit varken, fırsat varken hepsini değerlendirmek lazım. Onları faydalı şeyler yapmak, geçirmek lazım. Hayat birden geçip gidiyor. Onun için bu günleri, mübarek günleri onlardan faydalanmak lazım. Onları değerlendirmek lazım. Onların faziletine nail olmak lazım. Bunlar, bu üç aylar Allah'a şükür Şeyh Babamızın, Şeyh Nazım Hazretleri'nin küçükten beri bizim daha değerli olmasını öğretti bize. Daima Şam'da o vakit yaşanırdı. Üç aylar başlangıcından Gene Kıbrıs'a gidip o vakit Kıbrıs'ta ev yoktu, derya yoktu ama köyden köye, şehirden şehre gidilip o üç aylar ihya olurdu. İnsanlar kıymetini bilirdi. Şimdiden daha çok daha değişikti. Yani o masiyet yapan, içki filan kullanan insanlar bile o üç aylarda onları bırakırlardı. Ta ki bitsin o üç aylar. Yani bir hürmet vardı. Allah'tan korkmak vardı. Bu aylara tazim vardı. Onun için Allah bereket verdi. Şimdikiler bırak üç ayları, Ramazan'dan bile çoğunun haberi olmuyor. Ramazanmış, şuymuş, buymuş. Hiç şey yapmıyorlar. Onlar kazançlı mı? Değil. Kazanan o, hürmet eden. Bismillahirrahmanirrahim. Ve me yu'azzim şa'irallah fe inneha min takval kulub. Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an'da. Bu aylara tazim eder. Onlar takva ehlidir. Onlar Allah'ın sevdiği kullardır. Onun için bu aylar, mübarek aylar, ibadet ayları daha fazla oluyor. Hepsi ibadet ayıdır da insanlar uyansın diye Allah Azze ve Celle bazı mevsimler vermiş, bazı günler vermiş ki onlardan faydalansınlar, Allah Azze ve Celle'yi hatırlasınlar, kendilerini çeki düzen verip bu mübarek aylarda, başka aylarda da takva kalplerine daha da fazla Allah korkusu girsin, Allah muhabbeti girsin. Onlar Allah hepimize bereketini versin. İnşallah Ramazan'ı da bereketiyle geçiririz. Bu sene de gene Haccül Ekber'dir Allah'ın izniyle. Tabi buradan müsaade verirler mi vermezler mi? Galiba Allah bilir artık. O da kısmeti olan gider, yazılmış olan gider, ya yazılmayan bir mani çıkar, engel çıkar. Allah yapmayanlara da onlara da inşallah kısmet etsin, nasip etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.